Arkadaşlar şu motorumun güzelliğine bakar mısınız?
Vay vay, Efekan da buradaymış. Lan fakir Efekan, ne yapıyorsun?
İyiyim zengin züppe Alperen, sen ne yapıyorsun?
Işıklarda bekle lan beni, yarış yapacağız seninle.
Ne? Yarış mı yapacağız Alperen, saçmalama kardeşim ya.
Ne oldu lan Efekan, korktun mu yoksa?
Hı? Ulan ne korkacağım be senden. Baksana oğlum motorumun güzelliğine, bu motor yarış motoru, sen beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun?
Oho oğlum, sen yarışmadığına göre var ya harbiden korkaksın.
Ya ne korkacağım oğlum, senin bu külüstür arabandan mı korkacağım? Harbiden bak Alperen, kaşınıyorsun.
Evet oğlum evet, kaşınıyorum, hadi gel kaşı beni, hadi seni. Enayiye bak ya, beni geçebileceğini falan zannediyor.
Tamam ulan Alperen, tamam sen bilirsin. Bunu sen istedin kardeşim. üç, iki, bir, başlıyoruz. Şu enayiye bak ya, beni yenebileceğini falan sanıyor.
Bu külüstür motorla beni geçebileceğini falan mı sanıyorsun oğlum, sen yenileceksin.
Sen galiba konuşmayı çok seviyorsun kardeşim. Yarış okulun orada biter.
Ulan ben bu arabaya milyonlarca para harcadım, beni asla yenemezsin.
Hızlansana oğlum, bu kadar yavaş mı gideceksin?
Ulan şimdi sana göstereceğim ben.
kırk beş kırktan Kerem komisere, şehirde yarışan şahıslar var.
Durdurun arabaları, durdurun, tutuklusunuz.
Hı, peşimize polis takıldı. Kaç Alperen kardeşim kaç.
Durun dedim size, tutuklusunuz, durun.
Olamaz Efekan, ne yapacağız şimdi kardeşim? İleride çok fazla trafik var Efekan, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok kardeşim, kaçacağız, yakalanırsak tutuklanırız.
Efekan, Alperen sağa çekin, tutuklusunuz. Olamaz, ne yapıyor bu çocuklar, şehirde çok tehlikeli hareketler yapıyorlar.
Efekan kanka kaza yapacağım galiba, çok kalabalık burası.
Alperen kardeşim yakalanma sakın, aralardan kaç, yakalanma.
Efekan hızlan biraz kardeşim, yakalanacağız, hızlansana.
Durun yoksa ateş ederim, durun. Yarışan şahıslar sağa çekin hemen, polis sağa çekin.
Bizden kaçamazsınız, teslim olun polis.
Alperen ayrılalım, ben soldan gideceğim, sen oradan git.
Hı, ayrıldılar. Biri arabayı takip etsin.
Polis abi vallahi suçsuzum, bırakın peşimi, bırakın.
Sağa çek diyorum sana, sağa çek polis.
Kerem komiser bırak peşimi lütfen, bırak peşimi.
Efekan dur, çok hızlı gidiyorsun, kaza yapacaksın, dur.
Hayır. Aa!
Hı, olamaz, Efekan ve Alperen kaza yaptı.
<laughs> Canım çok acıyor. Yardım edin.
Olamaz, sıkıştım burada, yardım edin. <laughs>
kırk beş doksan altıdan tüm ekiplere kaza oldu. Acil olay yerine ambulans istiyoruz. Çarpışma sonucu feci halde yerde yatıyorlar. Ambulans, itfaiye ne varsa gönderin hemen. Efekan ve Alperen yarıştıkları için feci halde kaza yapmışlardı. Alperen arabanın içinde sıkışmıştı. Efekan ise kanlar içinde yerde yatıyordu. Efekan ve Alperen'i seviyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Bakalım Efekan ve Alperen'e neler olacak.
Olamaz, size durun demiştik ya.
Oğlum Rüstem, acayip kaza yaptılar.
Bu ses de ne ya? Hı? Koşun komşular koşun, kaza olmuş.
Ulan sabah sabah ne ses yapıyorsunuz siz? Hı? Kaza almış, koşun koşun.
Alperen, Efekan iyi misiniz, iyi misiniz? Biriniz Efekan'a baksın hemen, ben Alperen'i kurtaracağım. Alperen iyi misin, ses ver, iyi misin?
Hı, çıkaramıyorum, kapı sıkışmış. Alperen iyi misin, ses ver, iyi misin?
Hı, Kerem komiserim bu kapı da açılmıyor, sıkışmış. İtfaiye ekipleri gerekiyor Kerem komiserim.
Kim kaza yapmış, ne olmuş? Ha? Bu yerde yatan fakirin torunu Efekan değil mi? Ah oğlum ah, ne yaptın sen kendine? Ailen şimdi çok üzülecek. Ambulansı, polisi, kim gerekiyorsa arayın hepsini.
Ya arasanız ambulansı, ne bakıyorsunuz? Çocuk ölecek, baksanıza kanlar içinde yerde yatıyor. Ambulans yolda geliyor, dayanın çocuklar, dayanın.
kırk beş kırktan tüm ekiplere olay yerine acil ambulans ve itfaiye gerekli. Zamanımız yok çocuklar, en hızlı şekilde ambulans ve itfaiye gönderin, çocuklar ölecek yoksa.
Ambulans ve itfaiye yola çıktı Kerem komiser, geliyorlar.
Hızlı gelsinler, burası çok karışık.
Açıl ulan kapı, açıl. Alperen ses ver, Alperen iyi misin? Efekan nasıl? Efekan'a baksın biri. Efekan iyi mi?
Kerem komiser, Efekan'ın durumu kritik, yerde kanlar içinde yatıyor.
Ambulans ve itfaiye gelmezse çocuklar ölecek.
Ah çocuklar ah, durun dedik size, neden hız yapıyorsunuz, neden?
<coughs> Yardım edin.
Yardım et Kerem komiser, sıkıştım burada.
Hı, Alperen yaşıyor. Alperen kurtaracağız sizi, merak etmeyin, kurtaracağız. Dayanın biraz daha, itfaiye ekipleri geliyor, dayanın çocuklar. Bir daha anons geçin, nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye, nerede kaldı?
Hı, hadi hadi çık artık, kapı sıkışmış. Olamaz, kapı sıkışmış, çıkmıyor bu, böyle olmaz. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye?
kırk beş doksan altıdan tüm ekiplere ambulans ve itfaiye istemiştik. Nerede kaldı bu ambulans ve itfaiye?
Kerem komiser yolda trafik varmış, geliyorlar, yoldalar.
Başlatmayın lan trafiğinize, hızlı gelsinler, hızlı. Hı, ambulans ve itfaiye geldi işte. Gelin gelin, kaza yeri burası. Çıkarın hemen çocukları, çıkarın. Durumlarına bakın, umarım iyilerdir.
Arkadaşlar çıkın buradan, kalabalık yapmayın, ben kapıyı sökeceğim.
Nasıl kaza yaptıysa kapı harbiden çok sıkışmış. Tamam tamam açıyorum, az kaldı. Hı işte tamamdır Mahmut, çıkar çocuğu, çıkar hemen oradan.
Tamam abi, gel bakalım ufaklık gel. Biri buraya baksın, çocuğun durumuna bakın.
Hayır ya hayır, inşallah çocuklara hiçbir şey olmaz. Neden hız yaptınız çocuklar? Neden bu hale düştünüz? Neden?
Gel hemen gel, şu çocuğu hemen sedyeye koyup ambulansa götürelim. Durumu çok kritik. Gel hemen ambulansa bırakalım, yoksa ölecek burada kan kaybından. Zaman kaybetmeden hastaneye gidelim. Durumları çok kritik. Çok kötü kaza yapmışlar. Yaşamaları bir mucize. Dozu yükselterek dene, çocuk ölecek yoksa, yükselt dozu hemen, yükselt.
Olamaz, durumları çok kritik, ölüyorlar, ölmek üzereler. Ee, hayır hayır, hiçbir işe yaramıyor. Sanırım ölecekler, durumları hiç iyiye gitmiyor.
Efekan ve Alperen motor ve arabayla hızlı gittikleri için kaza yapmışlardı. İkisi de hayatını kaybetti. Doktorlar tüm müdahalesine rağmen Efekan ve Alperen'i kurtaramadı. Defalarca kez canlandırmayı denediler ama hiçbirisi işe yaramadı. Efekan ve Alperen öldü. Maalesef çocuklar, maalesef hastalar eks oldu. İkisini de kaybettik. Yapacak bir şeyimiz yok. Başımız sağ olsun.
Of ya, çok sıkıldım ben evde oturmaktan. Baldi de beni okuldan kovdu. Ne yapacağım ben şimdi? En iyisi babamdan biraz para alayım da spora gideyim. Dur ya, şimdi aklıma geldi. Benim son model lüks arabam var. Kızlara hava atmaya gideyim ben en iyisi. Ulan on numara arabam var var ya, şimdi hatırladım ya. Arabam arabam güzel arabam, gel bakalım buraya. Şu arabamın şu güzelliğine bak. Baldi beni okuldan attı da ne oldu? Şu arabamın şu güzelliğine bak. Kızlara hava atmaya gideyim ben en iyisi. Hem belki Ayça'yı görürüm, onunla gezebiliriz bu arabayla. Evet evet, çok güzel bir plan bu. Hadi bakalım, zaman kaybetmeden son model şu lüks arabamı çalıştırayım da yola çıkayım o zaman. İşte bu be, işte bu, arabamın güzelliğine bakar mısın? İşte bu kadar ya. Zengin olmak işte böyle bir şey ya. Allah'ım iyi ki zenginim ya, iyi ki zenginim. Baldi'nin beni okuldan attığı çok iyi oldu, çok zengin oldum. Dur dur, Ayça'nın evin oradan geçerken arabayı biraz battırayım da duysun beni. Bu ses ne ya, bu ses ne? Nereden geliyor bu ses böyle? He, Efekan sen miydin?
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
He, Ayça ne tesadüf senin evin önünden geçerken seni görmem falan. Bu araba senin mi Efekan? Benim tabii ki kızım, ne sandın, beğendin mi arabamı?
Beğenmez olur muyum? Çok güzel.
İstersen seni de gezdirebilirim, sorun değil.
Ee, çok güzel olurdu ama benim okula gitmem lazım. Okula geç kalacağım.
Ah ulan Baldi, beni okuldan atmasaydın ne güzel Ayça ile okula gelecektim.
Ama istersen okuldan sonra bir şeyler yapabiliriz Efekan.
Çok güzel olur ya Ayça, çok güzel olur. Ben okula geç kalmadan gideyim en iyisi Efekan, biliyorsun Baldi azarlıyor sonra. Tamam tamam, görüşmek üzere, okuldan sonra alacağım seni. Ulan okulum da yok, ne yapacağım ben şimdi, gezeceğim hep böyle ya. Bari trafik kurallarına uyarak gideyim de ceza falan yemeyeyim. En iyisi ben var ya gideyim okulun önüne artistlik yapayım kızlara da Baldi'ye de. Evet evet, bu çok iyi bir fikir.
Arkadaşlar benim acayip tuvaletim geldi ya, ben tuvalete gidiyorum.
Bekle Mahmut ya, bekle, Ayça gelecek, beraber gideriz işte. Ayşe doğru söylüyor Mahmut, bekle beraber gideriz sınıfa.
Hı, işte bakın Ayça da geliyor.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Size var ya inanılmaz bir haber vereceğim şimdi. Söyle kız, hemen söyle, dinliyoruz.
Evden çıkarken Efekan'la karşılaştım. Ve Efekan beni okuldan sonra alacağını söyledi lüks arabasıyla.
Ne diyorsun sen ya, bu muhteşem bir haber. Evet Ayşe evet, bu muhteşem bir haber. Efekan'ı bekliyorum ben de.
Ayça bu harika bir haber. Sen de Efekan'dan hoşlanıyordun zaten. Arkadaşlar iyi güzel de benim tuvaletim geldi ya, ben tuvalete gidiyorum, yeter artık, tutamayacağım. Ya bunun tuvaleti varsa neden bekliyor ki bizi? <laughs> Sorma ya sorma, sen geleceksin diye beklettik onu da. <laughs> Hadi kızlar hadi sınıfa gidelim, yoksa Baldi bize sıfır verecek. Konuştuklarınızın hepsini duydum kızlar. Ulan Efekan, Ayça'yı benden alabileceğini mi sanıyorsun? Sana gününü göstereceğim ben. Göstereceğim sana gününü Efekan, göstereceğim. Hemen gidip Baldi'ye haber vereyim.
Ulan dosyalarım nerede lan benim? Dosyalarım nerede?
Ee, Baldi öğretmenim izninizle size bir maruzatım olacak.
Başlatma olan maruzatına, dosyalarım yok lan, dosyalarım yok.
Baldi öğretmenim çok önemli ya. Efekan Ayça'ya aşıkmış.
Ne? Ayşe'ye mi aşkmış? Ulan demedim mi lan ben bu okulda aşk meşk olmayacak diye demedim mi lan?
O Efekan'ı bulun bana, getirin hemen.
Az sonra gelecekmiş Baldi öğretmenim okula. Ayça'yı lüks arabasıyla okuldan almaya gelecekmiş.
Gelsin bakalım gelsin, göstereceğim lan ona gününü. Okulda aşk meşk yaşamak neymiş göstereceğim ona. Sana da sıfır vermeden defol ulan buradan, defol hemen buradan, sucuk kafalı defol.
Ulan sabahtan beri arabayla geziyorum, sıkıldım artık arabayla gezmekten. Ayça'nın okulda bitmiştir, gideyim de alayım Ayça'yı okuldan. Bekle Ayça'cığım, geliyorum sevgilim, okuldan alıp seninle çok güzel bir gün geçireceğiz. Arabayı tam okulun önüne koyayım da kıskansınlar beni. İşte işte geldim, hadi Ayça neredesin? Arabayı şöyle koyayım da hepsi görsün arabamı. Ayça'cığım neredesin ya? Hadi seni bekliyorum dışarıda, çık artık şu okuldan, bitmedi mi bu okul daha ya?
Aa, Efekan da gelmiş lüks arabasıyla. Allah'ım çok havalı bu çocuk ya. Efekancığım hoş geldin canım.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk. Hadi atla da gidelim arabamla.
Tamam tamam hadi gidelim, sinemaya mı gideceğiz?
Sen nereye istersen oraya gidelim kızım, bana var ya hiç fark etmez.
O zaman arabanla biraz gezelim, sonra sinemaya gideriz, olur mu?
Tamamdır Ayça'cığım, o zaman atla arabama da gidelim buradan.
Baldi öğretmenim bir şey yapın ya, bir şey yapın, görmüyor musunuz? Aşk yaşıyorlar okulda, bir şey yapsanıza Baldi öğretmenim.
Ulan Efekan, ulan Efekan gel ulan buraya gel. Aşk yaşanmayacak demedim mi ulan ben?
Bu Baldi'nin sesi. Ayça atla hemen, atla hadi gidiyoruz buradan. Ayça'cığım sıkı tutun, uçuşa geçiyoruz.
Baldi öğretmenim koşun koşun, gidiyor Ayça, koşun.
Ulan Efekan gel ulan buraya, gel ulan buraya Efekan, hiçbir yere kaçamazsın, gel lan.
Çok eğlenceli bu araba, çok eğlenceli. Ayça Baldi hala peşimizde mi? Gelin lan buraya, gelin, benden kaçamazsınız, gelin lan buraya. <laughs> Şu Baldi'ye bak ya, bizi yakalayabileceğini sanıyor Ayça'cığım. Gelin Baldi öğretmenim gelin, belki yakalarsınız bizi rüyanızda.
Bekle ulan sen Efekan, bekle, Ayça'yı sana bırakmayacağım, Ayça'yı ben seviyorum.
Araban var diye Ayça'yı benim elimden alabileceğini sanıyorsun ama yanılıyorsun. Ayça benim sevgilim. Neredeysiniz bulacağım sizi Efekan ve sana gününü göstereceğim. Seni öldüreceğim Efekan, bekle sen. Demek Ayça'yı benim elimden almaya çalışırsın. Artık sen benim kardeşim falan değilsin Efekan. Sana gününü göstereceğim. Ayça'cığım nasıl kurtulduk ama şu Baldi'den, acayip eğlendim var ya.
Sorma ya sorma, ben de çok eğlendim gerçekten.
Ee Ayça'cığım bir şeyler içmez misin? Ne ısmarlayayım sana?
Ee, ben bir cappuccino bir de tatlı yemek istiyorum.
Hesabı o zaman sen ödersin değil mi Ayça'cığım, yoksa ben batarım.
Ay ne kadar komik gıcık şey seni.
Şaka yapıyorum ya, şaka yapıyorum, kızma hemen.
Efekan sana bir şey söyleyeceğim. Ali seni rahat bırakmayacak biliyorsun değil mi?
Sen hiç merak etme kızım, Ali bana hiçbir şey yapamaz.
Ya Efekan ben oturmaktan sıkıldım. Parkta yürüyelim mi biraz?
Tamam tamam olur, hadi gel yürüyelim.
Efekan hadi sinemaya gidelim.
Korku filmine gidelim mi? Ben korkmam ama sen korkar mısın bilmiyorum.
Ya ben korku filmlerinden çok korkarım.
Bulacağım ulan sizi, bulacağım. Nereye gittiyseniz bulacağım sizi. Korkmana gerek yok kızım, saçmalama ya, ben yanındayım, sarılırsın bana.
Tamam tamam sen yanımdaysan gidelim. He? Ali mi oradaki?
Evet evet Ali, baksana bize bakıyor.
Efekan boş ver lütfen, gidelim hadi.
Durun bakalım, durun, nereye gidiyorsunuz? Durun dedim size. Şuna bak ya, durun falan diyor bir de, bak döveceğim ben bu Ali'yi en sonunda.
Ya boş ver Efekan boş ver, gidelim hadi, bakma sen bu Ali'ye.
Ulan korkak Efekan, dur dedim sana, dur kaçma.
Senden mi korkacağım ulan, ne saçmalıyorsun sen? Kaçacak hiçbir yeriniz kalmadı ulan, öldüreceğim sizi. Silahımı alayım şuradan hemen. Ne? Silah mı? Kaç Ayça kaç, sakın arkana bile bakmadan kaç, öldürecek bizi. Seni eninde sonunda yakalayacağım Efekan, benden kaçamayacaksın, duydun mu beni? Kaçamayacaksın benden. Kaçamayacaksın oğlum benden, kaçamayacaksın. Dur dedim sana, dur, kıpırdama. Demek benim sevdiğim kızı benden alırsın he. Sana seni öldüreceğim oğlum Efekan. Al bunu. İşte bu kadar.
Efekan, Efekan.
Çocuklar, sizler artık birer polis oldunuz.
Nasıl yani? Gerçekten polis mi olduk biz Kerem komiser?
Efekan yalan söylermiş gibi bir halimiz mi var sence? Size polis üniformalarını verdik. Bundan sonra sizler de polissiniz.
Efekan, Alperen, biz aslı polise çok yaşlandık. Artık suçluların peşinden koşamıyoruz. Suçlular bizden kaçabiliyor. Yani genç kişilere ihtiyacımız vardı. Sizler çok güzel polis adayısınız.
Siz merak etmeyin Kerem komiser, sizi asla utandırmayacağız. Biz Efekan kardeşimle bu şehrin en iyi polisleri olacağız.
Kerem komiser ve aslı polis, gözünüz sakın arkada kalmasın. Artık şehrimiz bize emanet.
Durun oğlum durun, hemen öyle gaza gelmeyin. Daha size polisliği öğreteceğim. Üniformalarınızın cebinde birer tane silah var. O silahları çok dikkatli kullanın, tamam mı? Şimdi size suçlular nasıl yakalanır onu öğreteceğim.
Hadi o zaman suçluları bulmaya gidelim.
Ya polis Alperen saçmalama, suçlular öyle birden çıkmaz ki. Anons gelince suçluları yakalamaya gideceğiz.
Dur diyorum sana, dur, kaçma, dur polis. kırk beş kırktan tüm ekiplere. Hırsız çetesi banka soydu. Siyah arabayla karakola doğru ilerliyorlar. Önlerini kesin hemen.
Hızlı ol, hızlı ol, polisler tam arkamızda, hızlı git biraz.
Araba en hızlı bu kadar gidiyor.
Hı, o da ne? Dur diyorum sana, dur diyorum. Kaçma hiçbir yere, kaçma, teslim ol, tekerleğini patlatacağım. İşte bu kadar, tekerleğini patlattım.
Olamaz, kontrolü kaybettim, kaza yapacağım.
Aa, lanet olsun, kaza yaptık.
İn arabadan hemen, kaç kaç.
Kapı sıkışmış, kapıyı açamıyorum.
Kaldırın ellerinizi, kaldırın, çıkın hemen arabadan, teslim olun. Sakın ters bir hareket yaptığınızı görmeyeyim. Alperen kardeşim sen oraya bak, ben buraya bakacağım. Sen sen kaldır ellerini, in hemen arabadan.
Çık ulan arabadan, çık. İn lan hemen aşağı in, kime diyorum insene ulan insene. Ömür boyu tutuklusun, hapislerde çürüyeceksin. Efekan komiserim, ben bunu aldım, hapse gönderiyorum.
Kaldır ellerini, kaldır, çık dışarıya hemen. Gel bakalım buraya, demek banka soyarsın ha, tutuklusunuz. Ömür boyu hapiste kalacaksınız artık. Ver ellerini arkaya, ver ver. Hapisten çıkamayacaksınız oğlum artık. Komiser Alperen çok iyi iş çıkardık. Bunları hapse atalım hemen.
Helal olsun çocuklara, çok iyi iş çıkarttılar. Tutukladılar resmen hırsızları.
Evet Aslı, evet, bu çocuklardan çok iyi polis olacak. Çocuklar sizler de görevinizin başına dönün hemen.
Anlaşıldı Kerem komiserim. En büyük Galatasaray olan duydunuz mu bizi? En büyük Galatasaray.
Ne? En büyük Galatasaray mı? Vurun ulan, vurun şunlara. En büyük Fenerbahçe, dövün ulan şunlara hemen.
Saldırın arkadaşlar şunlara, saldırın, sopalarla kafalarına kafalarına vurun. En büyük Galatasaray.
Alperen kardeşim ihbar aldım, Galatasaray ve Fenerbahçe taraftarı birbiriyle kavga ediyormuş.
Evet kardeşim evet, oradalar, sür sür, bunlar birbirini öldürecek yoksa.
Taraftar grubu ayrılın, polis geldi, ayrılın.
Yok kardeşim yok, bunlar güzel sözden anlamıyor, bunları döveceğiz.
Ayrılın lan ayrılın, bırakın lan sopaları, bırakın. Polis geldi oğlum, bıraksanıza lan sopaları.
Havaya defalarca kez ateş ettik, bunlar silahtan korkmuyor sanırım. En iyisi bunları jopla dövelim, yoksa bunlar ayrılmayacak. Ayrılın lan ayrılın, kime diyoruz?
Polis abi durun ya durun, en büyük Fenerbahçe diyoruz. Ulan sizinle görüşeceğiz sonra.
Şu manyaklara bak ya, birbirlerini öldüreceklerdi neredeyse.
Görmüyor musun kardeşim, birbirlerinin kafasına nasıl sopayla vuruyorlar, manyak bunlar, delirmiş.
Polis olmak harbiden ne kadar da zormuş ya kardeşim, baksana bunları ayırmak çok zordu. Ama ultra profesyonel polis olduğumuz için pek zorlandık da sayılmaz. Joplarla nasıl dövdük ama nasıl ayırdık sekiz on kişiyi var ya, mahvettik, ağızlarını burunlarını kırdık.
Eee kardeşim, Kerem komiser bizi boşuna göreve almadı. Bu işi biliyoruz diye aldı herhalde. Efekan kanka çok yorulduk ya, gel bir yemek yiyelim seninle. Polis olmak harbiden zormuş.
Tamam tamam hadi gel gidelim ama yemekleri sen ısmarlayacaksın Alperen polis. Vallahi beş kuruş para ödemem. Hı?
kırk beş kırk merkez, kırk beş kırk merkez.
kırk beş kırk merkez, Kurt Efekan dinlemede.
kırk beş kırk merkez, çapulcu fakirin evi soyulmuş, acil polis ekipleri gönderin.
Ne? Fakir de evi mi soyulmuş? Fakir dedemin mi yani? Tamam tamam, hemen olay yerine intikal ediyoruz.
kırk beş kırk merkez, karakolda çay var, isterseniz gelin biraz çay için.
Ulan ne boş konuşuyorsun sen be, dedemin evi soyulmuş gelmiş bana çay içelim diyor. Kapat ulan telsizi, kapat.
Ne? Fakir abinin evi mi soyulmuş? Hadi hadi gidelim hemen.
Atla kardeşim atla, zaman kaybetmeden gidelim, dedemin evi soyulmuş, kim yaptıysa bulalım, bunun hesabını soralım ona. Ulan hırsız, benden kaçamayacaksın demek, dedemin evini soyarsın he. Bulacağım oğlum seni, bulacağım. Dedeciğim ne oldu ya, evine hırsız mı girdi, anlat bakalım.
Ya oğlum sormayın ya, bir pazara kadar gideyim dedim, eve bir geldim, evi darma duman etmişler, evde hiçbir şey bırakmamışlar. Ulan adi hırsızlar ne yapmışlar evime? Gelin bakın isterseniz, evimi darma duman ettiler.
Alperen komiser gel gel içeriye bakalım ne yapmışlar. Oo bu evin hali ne ya, çamurlu ayakkabılarla girmişler.
Sen hiç merak etme fakir abi, biz büyüteçte izleyip kimin yaptığını bulacağız.
Suçlunun bütün D N A'larını toplayacağız ve bulacağız onları. Tamam, suçlu buradan gelmiş, buradan yürümüş, evet buradan da geçmiş, matkabı da yere düşürmüş. Ulan bu suçlu ne yapmış be, ne yapmış? Hı? Burada silahını düşürmüş. Yakaladım seni. Burada parmak izinden bulacağım. Alperen polis silahını aldım, parmak izinden bulacağız onu.
Siz hiç merak etmeyin, salak hırsız silahını düşürmüş, parmak izinden kim olduğunu bulacağız.
Evet dedeciğim, silahını düşürdüğü için parmak izinden onu bulmamız çok kolay olacak.
Oğlum şu hırsızı bulunca bana getirin, biraz ben döveyim de öyle hapse atın ya. Evimi ne hale getirmiş, ben toplayacağım bu evimi, ben toplayacağım.
Maalesef dedeciğim öyle bir şey yapamayız. Hırsızı yakaladığımız gibi hapise atacağız.
Tamam ya tamam, ne yapıyorsanız yapın, yakalayın şunu da, ne yapıyorsanız yapın.
Evet evet, şimdi buraya hırsızın tükürüğünün D N A'sını koyacağım ve o hırsızı bulacağım. Ulan hırsız, benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Parmak izinden, tükürüğünden, salyandan seni bulacağım. Tamam tamam, işte buldum seni. Hırsızın resimleri burada çıkıyor, işte şahıslar bunlar. Ne kadar da tipsizlermiş, şunların tipine bakın arkadaşlar. Harbiden de maymuna benziyorlar. Bunu hemen Kerem komisere götüreyim.
Buldum buldum, hırsızları buldum Kerem komiser, buldum.
Kerem komiser, fakirin evini soyan hırsızları buldum. İşte bu eşkaller soymuş.
Hı? Doktor D N A'cı sana çok teşekkür ederim.
Ulan tipsizler, şimdi sizin işinizi bitirdim işte Kerem komiser. Biz Alperen polisle bunların peşine düşelim diyoruz. İzin var mı?
Hayır çocuklar, ekiplerle gitmeniz lazım. İkiniz tek başınıza yapamazsınız bunları.
Kerem komiser, bunlar dedemin evini soymuş. Şu tiplere bakar mısın? Nasıl ben tek başıma bile bu ikisini dövebilirim Kerem komiser.
Harbiden ya Kerem komiser, iki tane hırsızı nasıl yakaladık görmedin galiba.
Çocuklar bakın, karşımda bunların işlediği suçlar var. Acayip suç işlemişler. Siz bunlarla baş edemezsiniz. Olmaz olmaz, ekiplerle gideceksiniz.
Tamam Kerem komiser, sen nasıl diyorsan öyle olsun. Ulan hırsızlar, kaçamayacaksınız hiçbir yere. Bulacağım oğlum sizi. Dedemin evinden çaldığınız tüm eşyaları alacağım sizden.
Aferin size çocuklar, sizden çok iyi polis olacaktı, biliyordum ben.
Efekan polis şimdi yerine otur. Daha polisler gelmedi. Polis ekipleriyle gideceksiniz bunların yanına.
Of of, hırsızlar kaçacak, biz hala burada duruyoruz.
Arkadaşlar bir sonraki videoda dedemin evine giren hırsızları pataklayacağım. Bir sonraki videoyu sakın kaçırmayın. Şimdi bu hırsızların yerlerini tespit edeceğiz. Bir sonraki videoda da evlerini basacağız arkadaşlar. O videoyu sakın kaçırmayın.
Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın.
Çocuklar kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bay bay.
Çok sıkıldım ben böyle fakir olmaktan ya. Çok sıkıldım, karnım çok aç, yemek yiyemiyorum. Ay aşkım, şu fakir fukaraya bak, iğrenç kokuyor. Ulan velet, eve git de bir duş al. Şuna bak ya, kokuyorum diye bile dalga geçiyorlar benimle. Ne yapayım, evim yok ki, duş alamıyorum.
Lan iğrenç velet, git evine de bir duş al. Leş gibi kokuyorsun.
Vallahi çok haklılar ya, leş gibi kokuyorum, şu halime bak, duş da alamıyorum. Keşke yağmur yağsa da şurada bir duş alsam ya. Yaklaşık bir aydır duş bile alamıyorum, iğrencim ya. Leş gibi de kokuyorum. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım, karnım da çok acıktı. Hı? Geçen buraya Ali abimle çöpten bulduğumuz yemekleri koymuştuk. Umarım o bulduğumuz yemekler hala oradadır da karnımı doyurabilirim. Dur ben en iyisi şu yemeklere bakayım. Umarım yemek hala oradadır. Eğer yemeğim yoksa orada açlıktan bayılacağım valla. Hı? Burada işte, tamam. Etrafta kimse var mı? Kimse görmeden şu yemeğimi yiyeyim hemen. Iy, biraz üstü kurtlanmış ama olsun. Şu çimenleri temizleyeyim de yiyeyim yemeğimi burada. Tamam tamam, etrafta kimse yok. Şu çimenleri hemen kırayım şöyle. Kendime güzel bir yer ayırayım. Kimse görmeden yemeğimi yiyebileyim. Of of, karnım da nasıl acıkmış var ya, şu yemeğe bak ya, kurtlanmış biraz ama olsun, yapacak hiçbir şey yok. Fakirlikten mecbur kurtlu yemeği yiyeceğim. Ben ne zaman zengin olacağım ya, ne zaman işlerim yoluna girecek, ne zaman araba alacağım ya, ben çok sıkıldım artık bu fakir hayattan çok. Hı, olamaz ya, Alperen ve arkadaşları geliyor şimdi, benimle dalga geçecekler. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım?
Kızlar gelin gelin, beni takip edin. Şimdi sizi bu şehrin en fakir insanıyla tanıştıracağım.
Fakir Efekan, ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım ya Alperen, ne yapayım, karnım acıktı da yemek yiyordum ben de.
Gördünüz mü kızlar, işte bu Efekan şehrin en fakir insanıdır.
Ya ben bu fakire çok acıdım. Al Efekan, sana lamba getirdim ama altından. Al al, ben de elmas getirdim. Kendini yatak alırsın artık
Aferin kızlar aferin. Fukara Efekan'la çok güzel dalga geçiyorsunuz.
Sizin mumunuza da ihtiyacım yok, elmasınıza da. Duydunuz mu beni? Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Ya Efekan ama bir duş al istersen ya, leş gibi kokuyorsun gerçekten.
Resmen burnumun direği kırıldı ve bu koku ne, leş gibi kokuyorsun Efekan.
Bıktım ya bıktım, tüm arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. Neden kimse beni sevmiyor?
Hadi kızlar yalnız bırakalım da Efekan öğlen yemeğini yesin. Kurtlu meyvesinden yemeye devam etsin.
Al Efekan, al sana bir elmas daha acıdım sana. Kendine çorba da alırsın bu parayla.
Hadi kızlar, bu fakirin yanında bu kadar durduğumuz yeter.
Gidelim de lüks restoranda yemek yiyelim.
Efekan da burada çürümüş kurtları yemeye devam etsin. Defolun be defolun, babanızın parasıyla bana artistlik mi yapıyorsunuz? Ulan bir gün babanız batar da ben size o zaman görürüm. O zaman benim gibi sokaklarda kalırsınız işte.
Efekan dostum bence dilenciliğe başla. Dilencilikte çok güzel para var.
Alperen al şu arkadaşlarını gidin artık başımdan. Ulan aslında Alperen haklı, dilenci mi olsam ya, kendi paramı çıkarırım hem karnımı doyururum. Şehrin merkezinde bir tane dilenci vardı, onunla dileneyim bakalım para kazanabilecek miyim? Şehrimizde dilenci bir dede var, kim bilir nerede ya, şu an bankta uyuyor olabilir. He? İşte dilenci dede orada, gideyim şunu da uyandırayım. Benim de paraya ihtiyacım var, dedeyle beraber dileneyim de ben de para kazanayım. Alo dede, uyan dede uyan, geldik son durak.
Hı? Ne oluyor lan? Sen kimsin?
Dedeciğim uyanman lazım ya, benim de paraya ihtiyacım var, beraber dilenelim lütfen. Tamam ulan tamam, sen geç ağacın kenarına dilenmeye başla, geliyorum ben de. Oley be oley, tamam dedeciğim teşekkür ederim. Abilerim ablalarım az çok demeyelim, boş geçmeyelim, karnım aç yemek yiyemiyorum. Hı? Al bakalım küçük çocuk, demek burada dileniyorsun, al bununla yemek ye. Teşekkür ederim teşekkür ederim abicim ablacım, çok teşekkür ederim. Ulan on saniye dilendim, iki elmas kazandım, çok iyi be çok iyi. İşleri biraz büyütmem lazım, şarkı söyleyeyim belki daha fazla para verirler.
Ne? Para mı? Nerede para? Hı? Ulan bu paralar ne böyle? Abicim ablacım boş geçmeyelim. Bir elmas lütfen, çocuğun karnı aç. Bir elmas alırsak teşekkür ederim abicim. Çok teşekkür ederim ablacım. Bir elmas, çocuğumuzun karnı aç. Aferin ulan sana, aferin, bu paralar ne böyle? Ben o kadar zamandır dilenciyim, böyle para görmedim.
Dedeciğim ben dilenirken şarkı söyleyeyim diyorum, daha fazla para gelir, ne diyorsun? Hemen şarkı söyle, kendime ev alacağım, daha fazla para daha fazla elmas lazım. Sen hiç merak etme dedeciğim, ben şarkı söyleyerek daha fazla para kazanacağım. Evet değerli dinleyicilerimiz, gösterime hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle gösterim beleş falan değil, paralıdır. Şarkımı söyledikten sonra hepinizden paramı alırım, haberiniz olsun. Şimdi zaman kaybetmeden kendi bestelediğim parçaya geçiyorum. Hazır mısınız sayın dinleyenlerim?
Anladığım kadarıyla hazırsınız. O zaman başlıyorum. Bu nasıl derttir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Efekan Cabbar. Sevdiğim kız Alperen'e varmış, oynar Alperen'le, söyler Efekan Cabbar. Sevdiğim kız Alperen'e varmış, oynar Alperen'le, söyler Efekan Cabbar. Bu nasıl derttir, bu nasıl sınavdır, anlayamadım ki. Anlat Efekan Cabbar. Yükünü almış, kıyafetini giymiş, askere gidermiş bugün Ali Cabbar. Askere hazırlanmış, askere de gidecekmiş. Helikopterine de binmiş, gitmeye hazırmış Efekan Cabbar. Helikopteri çalıştırmış, uçuşa da geçmiş, gitmeye hazırmış, gidiyor Efekan Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, oynar Eloğlu'yla, söyler Efekan Cabbar. Değerli izleyenlerim, şarkım bitmiştir, paralarınızı bekliyorum. Arkadaşlar şarkı bitti ya, paraları göreyim, parayı çıkarın. Efekan zabıta, amanin polis geliyor, kaç dedi, kaç hemen kaç, kurtar kendini. Efekan dur, kaçma, dur diyorum sana, kaçma. Efekancım yavrum, elmaslar için teşekkür ederim, ben sağdan devam ediyorum, bir daha görüşmemek üzere. Olamaz olamaz, dede de beni yalnız bıraktı. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım, kaçacak hiçbir yerim kalmadı, ne yapacağım? Eyvah, şimdi yandım işte, köşeye sıkıştım. Polis abi vallahi yalnızca şarkı söylüyordum ya, bak hala mikrofon elimde, görüyor musun?
Efekan seninle Kerem komiser ilgilensin, yürü gidiyoruz.
Efekan polise yakalandı, polisten de kaçamadı, ne yapacağını bilmez. Şimdi Efekan Cabbar. Polis abi lütfen beni hapishaneye atmayın lütfen. Ya babam evden kovdu, para kazanmak için şarkı söyledim ya, bir şey yapmadım ben. Yürü Efekan yürü, ona Kerem komiser karar verir. Kerem komiser hapse at diyorsa mecbur hapishaneye atacağım seni. Kerem komiser yardım et ya, bu polis abi beni hapse atacak. Efekan sen ne yaptın yine? Kerem komiser vallahi hiçbir şey yapmadım ya, babam evden kovdu, sokaklarda yatıyorum, şu halime bakar mısın? Üstüm başım pis, duş bile alamıyorum, herkes benimle dalga geçti sabahtan beri. Ben de dışarıda bulduğum yemekleri yedim, hem de kurtlanmış yemekleri. Sonra dilenmeye gittim. Dilenirken de şarkı söyleyebildiğimi fark ettim ve şarkı söyledim. Bu kadar. Polis abi geldi, kovaladı beni ve yakaladı. Dilenmek yasak, bilmiyor musun sen Efekan? Kerem komiser biliyorum ama param yok, ne yapayım ya, bir yerde de çalışamıyorum. Hiçbir yerde çalışamadığım için benim de dilenmem lazımdı. Aynı zamanda okula gittiğim için dilencilik de okul çok iyi oluyordu. Vallahi iş olarak yapmadım ya, sadece biraz para kazanıp karnımı doyurmak için yaptım Kerem komiser.
Demek evsiz kaldın Efekan. Tamam, ben seni evlat ediniyorum. Artık benim yanımda kalacaksın babanla iyi anlaşana kadar.
Sana iş de bulacağım, hatta sana iş buldum. Benim yanımda koruma olacaksın, tamam mı? Seni polis memuru yapıyorum. Ne polis mi? Teşekkür ederim Kerem komiser, beni evlat edindiğin için teşekkür ederim sana. Merak etme, bir daha asla dilenmeyeceğim Kerem komiser, asla.
A few moments later.
Oh be, sonunda kurtuldum şu fakirlikten, güzel bir duş aldım, artık bir evim var. Ulan Alperen ve arkadaşları, şimdi size soracağım ben. Sizi ilk gördüğüm yerde ceza yazacağım size. Neredesiniz lan siz, neredesiniz? Hı? İşte oradalar, gördüm sizi. Bekleyin, geliyorum.
Hı, efekan bu halinle polis olmuşsun.
Evet, şimdi sana ceza kesme zamanı. Gel buraya, kaçma Alperen, kaçma.
Efekan dur lütfen dur, ben seninle dalga geçmek istemedim asla, lütfen.
Seni yakalayıp hapse atacağım Alperen. Demek sen insanlara zorbalık yaparsın he. Kaçma Alperen kaçma, hapse atacağım seni.
Hayır ya hayır, bırak lütfen peşimi, vallahi ağlarım, bırak peşimi.
İstersen ağla istersen zırla, seni hapse atacağım Alperen, hiçbir yere kaçamazsın.